Hünkârım, hilal görünmüş. Ramazan-ı Şerif teşrif etmiş.
Bizi bu rahmet ayına kavuşturan Rabbimize şükürler olsun.
Amin hünkârım.
Buyurunuz, oturunuz paşa.
Emredersiniz hünkârım.
Birlikte bir dua edelim. Allah'ım, bu Ramazan-ı Şerif'te bizi hoşnutluğuna ulaştır. Gazap ve azabından uzaklaştır.
Amin.
Kereminle bizleri Ramazan'ı kamil vaziyette eda etmemiz için hazırla. Bizi hıfzet, bizi koru.
Amin.
Bütün müminleri rızıklandır. Bütün mazlumların derdini dindir. Bütün çaresizlerin çaresi ol. Bütün hastalara şifa ver.
Amin.
Milletimizi, devletimizi koru. Bize millete hizmet etme gücü ver.